Şimdi Nefesciğim, buraya böyle şekiller koyduk.
Hı.
Şimdi burada bazı şekiller, işte hayvanlar, bazı cisimler var. Şimdi bunların hepsini sana tek tek soracağım tatlım.
Tamam.
Bakalım hangisini biliyorsun, hangisini bilemiyorsun, tamam mı? Şununla başlayalım. Buradaki nedir?
Televizyon.
Bu mu?
Hı hı.
Bilemedin. Bu bilemediğini kaldırıyorum. Bunu sana tekrar soracağım. Evet. Şimdi bu.
Limon.
Aferin. Altındaki?
Pasta.
Aferin sana. Şu bildiğini şöyle kenara çekelim. Burada.
Çiçekler.
Evet. Burada.
Çiçek.
Peki bu çocuk ne yapıyor burada tatlım?
Oynuyor.
Evet. Bunu da bildin. Bu nedir tatlım?
Makas.
Aferin sana. Peki bu üstündeki nedir?
Kalem.
Aferin sana. Bunu da böyle çekiyoruz. Şunu sorayım tatlım. Bu nedir?
Maymun.
Aferin. Bu üstündeki?
Aslan.
Aferin sana. Peki bu?
Karpuz.
Aferin sana. Bu?
Portakal.
Bakalım. Oradan seçemedim. Kavunmuş. Olsun, bunu da bildin farz ediyorum. Bu nedir tatlım?
Emniyen.
Aferin sana. Peki bu?
Koyun.
Keçi. <laughs> Aferin sana. Aferin.